3 Aralık Dünya Engelliler Günü, engelli bireylerin toplumda karşılaştıkları zorluklara dikkat çekmek, haklarını savunmak ve yaşam kalitelerini artırmak amacıyla kutlanan uluslararası bir farkındalık günüdür. Bu anlamlı gün kapsamında Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde Erişebilirlik Konferansı düzenlendi.
Sunumu göstereceğiz ama tamam, biraz ışıklandıralım ama sunumu gösterelim. Adem Kuyumcu benim ismim. Bu sahneye son 7 yılda 3. çıkışım. 2017 yılında ilk kez geldim. Fethiye Belediyesi ile birlikte bir etkinlik yaptık. 2019 yılında Fethiye Mimarlar Odası ve Fethiye Belediyesi ve Fethiye Bedensel Engelliler Derneği ile birlikte bir saha çalışması yaptık. Fethiye'deki erişilebilirlik sorunlarının tespiti ve sorunların çözümüne yönelik bir çalışma yürüttük. Mimarlar Odası ev sahipliğinde yapmıştık bunu da. Fethiye sevdiğimiz bir yer. Benim de değer verdiğim, sevdiğim bir yer. Hem coğrafi olarak hem de tarihi değerleri nedeniyle çok kıymetli. Tabii ki yeni başkanımız Sayın Alim Karaca ile daha da değer kazandığını gördüm ben. Sunumda da bunun bir kısmını göreceksiniz. İki gündür buradayım. Biraz erken gelmek istedim ki sahayı deneyimleyeyim, ne değişmiş ne değişmemiş ona bir bakayım istedim.
Başkanım buraya. Evet, yani bugün Dünya Engelliler Günü ama biz göreve geldiğimiz günden bu yana buradaki engelsiz bir şehir yaratmak adına burada ekibimizle birlikte güzel çalışmalar yapıyoruz. Yaptığımız çalışmalar yeterli mi? Bana göre yeterli değil. Bugün konusunda çok uzman bir akademisyeni bugün burada ağırlıyoruz. Aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ciddi çalışmalar yapan İstanbul'da çok değerli Adem Kuyumcu hocamızla birlikte buradaki bütün vatandaşlarımızla birlikte bir araya geldik. Önemli olan sadece buradaki engelli vatandaşlarımız değil, bugün onlara sahiplenen birçok STK'daki arkadaşlarımızla birlikte, oda başkanlarımız da buradaydı, dernek başkanlarımızla birlikte bu konuyu sahiplenebilmek çok önemliydi. Biz de onlarla birlikte önümüzdeki süreç içerisinde tekrar İstanbul Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere Adem hocamızla birlikte bugünkü sunumdan gerçekten çok etkilendim. Önümüzdeki süreç içerisinde Fethiye'mizde engelsiz turizm ve engelsiz bir şehri yaratabilmek için hep beraber kendi kurum çalışanlarımla birlikte bir çalışma başlatacağız. Şimdi onun konferanstan sonra yine hocamızla birlikte gelecekte ne yapabiliriz onlarla birlikte, aynı zamanda dernek başkanlarımızla birlikte bir toplantıya geçeceğiz. Önümüzdeki süreç içerisinde bizler onların hayatını kolaylaştırabilmek adına Burada görev aldığımız süreç boyunca onlara destek olmak adına hep beraber yürüyeceğimizi zaten daha öncesinde de ifade etmiştik. Buradaki dernek başkanlarımız da bunu çok iyi bilirler. Buradaki 5 yıllık görev sürecim boyunca hep onlarla birlikte buradaki projeleri beraber ortak hayata geçiriyoruz. Ama daha yapacak çok işimiz var bu şehirde. Yapmamız gereken hayatı kolaylaştırabilmek adına, ulaşılabilir bir şehir yaratabilmek adına biz buradaki dernek başkanlarımız da olmak üzere uzman insanlarla birlikte çalışmaya devam edeceğiz.